Dünyada en zor şey iyi bir satıcının satış yöneticisine geçme aşamasıdır. Niye zordur? Çünkü satıcı kendisi çok başarılıdır. Fakat altta çalışan elemanlarına sabırla onları yetiştirmek yerine yine kendi satış yapmaya devam eder. Eğer siz satış temsilcisiniz ve satış müdürü olmak istiyorsanız veya yöneticisi, şunu sormanız lazım siz. Siz iyi bir lider misiniz? İyi bir lider ne demek aslında? Sonuçları kendisi değil, elemanlarına eğitim vererek, koçluk yaparak onlara bir şekilde yol göstererekten onların satışı yapmasını sağlamaktır. Eğer siz liderlik yapamıyorsanız, insanları motive edemiyorsanız, hala egonuz sizin kendinizin satmasını konusunda sizi yönlendiriyorsa bir satış yöneticisi olmamanızı tavsiye ederim. Çünkü her satış temsilcisi yönetici olamaz. Yönetici olmakta temelde yönetici vasıflarına sahip olmanız lazım. Tabii ki satışçıdan geçmenizin size bir avantajı olacaktır ama her satıcı satış yöneticisi olamaz. Yöneticilik vasıfları ve liderlik vasıfları olan insanlardan sahip insanlar satışçı olduktan sonra iyi bir satış yöneticisi olabilirler.